Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bugün üç yüzüncü winimi alacağım. Video dışında azıcık kastık kardeşimle, değil mi?
Aynen.
Video dışında azıcık kastık. iki yüz doksan dokuza kadar geldik. Bugün üç yüzüncü winimizi alacağız. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi maçımızı arıyor. Ay ay.
Her zamanki gibi bot atıyor.
Hep bot atıyor ya. Birazcık gerçek olsun.
Şu botlara bak ya.
Değil mi Efe'cim?
Yani Türk Hoca keşke ikili oynayınca da bu şekilde adam oluyor.
Keşke V S atabilsek be oda kurup.
Aynen.
İstediğimiz haritayı seçip.
Ama sadece maalesef ki
Bak oyunda şu olsa çok iyi olurdu be. İstediğimiz haritayı seçip o haritada V S atacağız böyle.
ama sadece o hilelilerde oluyor maalesef ki.
No, hileli de olmuyor. Siz oynadınız, bir bok yapamadınız.
Sırasında bir, bir kere yapmıştık hileli de. Sadece iki kişi oluyor biliyordu. İşte biz onu kullanabiliyoruz.
Ee,
Takipçilerle demiştik. Olmuştu.
olmuş muydu?
Ha?
Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet, çok güzel olurdu ya. Bak eksiklerimizi tamamlardık başka haritada.
Aynen.
Mesela kötü olduğumuz bir haritayı... Aa, tavuklar nerede? Kaldırmışlar mı?
Evet kalmış.
Geçen videoda vardı.
Aynen. İzlemeyi unutmayın ha.
Evet.
O videoya like.
Aa, iyi ki de kaldırmışlar.
Rahatlık geldi ha.
He. Harbi iyi ki de kaldırmışlar ha, çok iyi.
Adam. Hay. Ya. Rahatlık bastı ya.
Aynen öyle. Lan.
<laughs>
Lan!
Do. O neydi abi böyle? <laughs>
Sus oğlum, kimse görmedi. Neyse arkadaşlar, diğer turda görüşürüz. Aga oyun bizi duysun artık ya.
Aynen ya.
Bizi duysun da şu şeyler. Aha.
Bu arada
yirmi dakika sürecek bura.
arkadaşlar bu arada e, aslında oyun bizim gibi dediğimizi yapsa aslında baya bir popüler oluruz. Yani.
Zaten popüler olan.
Oo.
<gasps> Of, çok iyiyim. Neyim ben?
Messi. Yok.
Neyim ben?
Sen Ronaldo'sun, ben Messi'yim.
Aynen öyle.
Yok X'te. Ya. Bana ne lan, direkt vermeyeceğim.
Kurtardım seni, sıkıntı yok. Kurtardım seni, sıkıntı etme kardeşim.
Kurtarma operasyonu. Değil mi?
Aynen.
Hadi. Bir arayı kapat. Kamaydık ya.
Elendin. Aa, elendi.
Niye böyle bir bak oldu şimdi?
Bug olmadı. Senin hatan. Evet arkadaşlar, hayatımda aldığım en kolay üç yüzüncü binde. iki gram zorlanmadım. Diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi aga inşallah olur ya.
Arkadaşlar bu arada deminki turda gerçekten de salladım.
Sence kış güncellemesinde ne gelecek Efe? Yeni kostümler gelecek mi yoksa öyle devam ki mi?
Bence gelecek ya.
Bence gelmeyecek.
Kış güncellemesi olması lazım. Yaz güncelleme, Halloween güncellemesini yaptı. Her şeyi yaptı. Niye kış olmasın? Batacağım.
Uy. Olmadı. Tutturamadım. <gasps> Elendim ben. Ar-
Ah! Eğlendim ben.
Ben gerçekten elendim. En arkadayım.
Ben ciddi eğlendim.
Ben de ciddi elendim. Mucize gerekli geçmem için. Az çok failledim.
Mucizemi verdim sana. Hadi.
Oğlum Efe sus. Çok failledim. Çok kötüyüm. Az siktir. Tamam geçtim göte bala. İnşallah. Aa, tamam geçtim.
Sonuncusu.
Aynen. Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi off. Tokyo. Of çok heyecanlıydı. Az kalsın geçemiyorduk. Değil mi Efe?
Ya.
Evet. Koş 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 koş.
Aha.
Hop. Yardır. Hop.
Ne oldu lan?
Hop.
Adını.
Ne oldu lan? Ekrana bakamıyorum. Hop. Hop.
En geride başlattı, sıçtık. Hoş.
Bakalım seni izletelim. Bakalım hareket görebilecek miyiz Efe abimizden?
İzliyoruz.
Uy mükemmel hareket.
Dur bunu saymayın saymayın. Say, kes kes kes.
Uy mükemmel hareket.
Hadi. Ne bunu yapanlar like atsın. <laughs> Bir de bak.
Ha, geçemeyecek. Ha, geçemedim. Bir de dene. Uy helal kardeşime. Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz.
Bu
Evet arkadaşlar şimdi final maçındayız. Bakın üç yüz birinci winimizi alabilecek miyiz?
evet. otuz bir. <laughs>
Ne diyorsun lan?
Aklımdan çok kötü bir şey geçiyor. Kes kes kes.
Sattın gibi Efe.
Sattım.
Bak şimdi video dışında bir oynamıştım.
Ciddi.
Allah kahretsin. Ben de sattım. Video dışında bir oynamışım Efe, tamam mı? Göreceksin.
Gördüm ki zaten.
Aga ne? Sattım ben.
Cidden mi?
Çok pis.
O zaman böyle buradan geç. Helal.
Neredesin ki? Tamam. Tak sal geçeyim.
Ne? Ciddi misin sen?
Efe cidden verdin mi?
Hayır. Vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim ki. O beni vermem. O beni vermem acı.
Aa vermen mi? <laughs> Neyse arkadaşlar diğer turda görüşürüz.
Sonrası bota gidiyordu. Buraya.
Evet arkadaşlar şimdi neydi? Üçüncü maç birinci tur.
Aynen. Ve tabii ki her zamanki.
Ve bu sefer full gerçek attı herhalde.
Aynen.
Aa bak kaldırmışlar harbiden, çok iyi.
Abi sen burada şey dene, şu taktiği.
Aa full botsa şey deneyeceğim. Full, tamam full botmuş, bir taktik gösterdi Efe bana. Onu deneyeceğim. Tamam çok iyiyiz.
Teşekkür ederim.
Eğer yaparsak mı?
Tabii bu video dışı ama. Video dışında göstermiştim. Ver.
Aha.
Evet gel. Bak. Dümdüz gidiyorum. Tam tam zamanlamasında basıyorum bak.
Tamam bekle olacak.
Bak. Bu şekilde yapıyorum.
Bekle bekle.
Bak. Geldim, koştum koştum. Tam zamanlamasında bir bastım bak.
Ah be bekle.
Bu şekilde.
Tamam oğlum sakin.
Gidiyorum. A hep
Tamam son.
ben geçiyorum ha.
Lan oğlum niye olmuyor?
Ağzıma çaktı.
Video dışı deneyeceğim ben bunu.
Video dışı.
Ah be bir kere yapayım abi.
Bak.
Hadi. Ah.
Bak. Biraz daha erken bassan aslında olur.
Tamam sus sus, geçemeyeceğim şimdi. Ah siktir harbi geçemiyorum. Ana ne geçemedik. Neyse arkadaşlar tamam <laughs> Efe'yi izletelim.
Denedin mi?
Ne?
Full denedin mi?
Full denedim. Neyse arkadaşlar şimdi Efe'yi izletelim.
Göstermem eğlendim.
Evet arkadaşlar şimdi eğlenecek Efe. <laughs>
Arkadaşlar taktik göstermeyeceğim bu arada.
Burada taktik gösteremem zaten. O yetenek sende yok.
Yo var da çok fazla yani yapamıyorum.
Yok.
Şu demiri koyuyorum da yapamıyorum.
Yapamazsın tabii. Kom bakayım. Video on saniye.
Of, mükemmel clutch. Vallahi. Bak.
Evet onu deneyip yap tamam mı? yüz lira.
Ciddi mi?
Aynen. Ama birinci olacaksın.
Ha. Bir de bir
Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
ya kenarda gideyim dedim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.